Önümü aç, işlerimi kolaylaştır, zorlukları kolaylığa çevir, çıkmazlara ferahlık ver, bana hayırlı kapılar aç, işleri yoluna koy, rızana uygun bir netice nasip eyle diyebilirsin. Sevilmek ve sayılmak istiyorsun. Ya müteali, beni halkın gönlünde sevimli, saygıdeğer, güzel ahlaklı eyle. Senin izzetinle şeref buldur. İnsanlara güzel muameleyle görünmemi nasip et. Kalpleri bana yumuşat, beni faydalı bir insan eyle diyebilirsin. Bela ve afetlerden ya müteali, görünür ve görünmez her türlü beladan, musibetten, afetten beni ve sevdiklerimi muhafaza eyle. Üzerimize huzur, evlerimize selamet indir. Zırh gibi yüceliğinle bizi sar, kudretinle koru diyebilirsin. Düşmanlarından emin olmak için şöyle diyebilirsin. Ya müteali, düşmanların şerrinden beni emin kıl. Haset edenin fesadından, gizli tuzaklarından beni uzak tut. Senin izzetinle beni yücelt, düşmanların planlarını etkisiz kıl diyebilirsin. Resmi işlerde kolaylık ve kabul edilmek için ya müteali, devlet kapılarında, amirlerin yanında işlerimi kolaylaştır. Kalpleri bana yumuşat, isteklerimin kabulünü nasip eyle, hakkımda hayırlı olanı bana yakınlaştır de. Makam, mesleki yükselme şöyle diyebilirsin. Ya müteali, beni helal rızıkla besle. Mesleğimde, görevimde, ilimimde beni yükselt. İzzetli ve faydalı bir mevkide bulunmamı nasip et. Bana tevazu ile gelen bir yücelik ver diyebilirsin. Ya müteali, dileğimi sana arz ediyorum. Benim için en hayırlı olanı lütfet. Kalbimdeki duayı hikmetinle değerlendir. Ellerimi boş çevirme, duasız bırakma, muradımı ver ya Rabbi diyebilirsin. Güçsüzlükten mi kurtulmak istiyorsun? Hakim ve amirlerden bir talebin mi var? Zor işlere girişmeden önce bu duayı mı etmek istiyorsun? Bu örnekleri de bu sohbetin altında bulabilirsiniz. Ya Müteali ismi şerifi sevgili dostlar, kişisel gelişim ve ruhsal güçlenme anlamında çok derin, dönüştürücü etkileri var. Bunu unutmayın. Çünkü bu isim İzzet'in,